Evet, e, Türkiye özellikle iki binli yıllarda, iki bin beşten sonra e, yerli ve yenilenebilir e, kaynaklara dayalı e, elektrik üretimine büyük ağırlık verdi. Çünkü e, hep konuşmamızın başında da ifade ettiğimiz gibi enerjide dışa bağımlıyız. Bunu azaltmanın yolları kendi kaynaklarımızı sonuna kadar kullanmak. Burada da tabii birinci önceliğimiz yenilenebilir kaynaklar. Çünkü daha temiz kaynaklar. İşte rüzgarın gücünden, suyun gücünden, güneşin ışığından faydalanmak gibi. Nitekim baktığımızda da bugün kurulu gücümüz aşağı yukarı doksan üç doksan dört bin megawattlara ulaştı. elli bin e, megawattlar civarında bir kurulu güce ulaşmış olduk yenilenebilir kaynaklarda. E, bunun da neredeyse yarıdan e, fazlası da YEKDEM kapsamında bugün e, bu teşviklerden ve desteklerden yararlanıyor. Bu destekler ve teşvikler olmasaydı biz sisteme bunları dahil edemezdik ve Türkiye e, baktığımızda da kendi kamu kaynaklarıyla değil hemen hemen tamamını özel sektör girişimiyle e, ve e, yatırımıyla bu başarıyı da elde etmiş oldu. E, biz şimdi e, iki bin yirmi yılı sonu itibariyle bu e, sona erecekti. E, içinde bulunduğumuz bu salgın dolayısıyla biliyorsunuz bazı tedarik kanallarında aksamalar oldu.
Evet.
Yani e, eleman istihdam edemedi, getiremedi. Bazı parçalar yurt dışından gelmesi gerekiyor. Oralarda bazı aksamalar oldu. İşte bize gelen, yani hiç olmazsa bize bir belli bir süre verirseniz biz e, bunları tamamlayacağız. Çünkü sahada artık yüzde seksen doksan mertebesine gelmiş projeler var, tamamlanmış. Onunla alakalı bu e, talepleri de biz de Cumhurbaşkanlığımıza ilettik. Kararnamede çıktı. İşte altı aylık bir e, süre kazanmış oldu. İnşallah altı ay içerisinde bu tesisler de hayata geçtiğinde onlar da artık Türkiye'nin e, daha temiz kaynaklardan enerji üretmesine katkı sağlamış olacak.
YEKA yarışmaları.
YEKA yarışmalarına gelince şimdi biz son iki üç yıldır YEKA yarışmaları yapıyoruz. Biliyorsunuz bir bin megawatt güneşle başladık. Şimdi orada fabrika açıldı, montajlar başladı. Artık Karapınar'da belki de dünyanın sayılı tek alandaki en büyük güneş santrallerinden birisine sahip olacağız. Akabinde yine bin megawattlık rüzgar e, YEKA'yı yaptık. Bunların diğer e, yenilenebilir kaynaklardan farkı burada belli oranda ki yüzde altmışın altında değildir, yerli aksam parça üretimi şartı getirmiştik. Fabrika açma, Ar-Ge yapma şartı getirmiştik. Bu ürünler artık Türkiye'de üretilmeye başlandı anlamına geliyor. Mini yekalara gelince o demin bahsettiğim bin megawattlık hakikaten tek alanda büyük montanlı işler ve projelerde. Mini yekalar e, yaklaşık otuz altı tane ilimizde on ila yirmi megawatt arasında değişen kapasitelerde küçük yarışmalar yapacağız. Yine orada da yerli üretim şartı olacak.
Bununla alakalı süreçte işte Ekim'in içerisinde inşallah nihayetlenmiş olacak. Böylece bu Y K'ları Türkiye'nin her tarafına doğudan batıya yaymış olacağız. Yani doğudan güneş doğu, batıdan batıncaya kadar bu doğu batı ekseninde güneşten azami derecede yararlanmayı amaçlıyoruz.